Merhaba arkadaşlar, LastDeadGaming'in bir başka videosunda daha beraberiz. Ben Oğulcan. Bugün Survival oynayacağız. Arkadaşım var yanında. Adın ne senin?
Abi üç videoda da sordum ya.
<laughs> Onlar fail'di. Neyse, fail oldu biraz da. Arkadaşımın adı Çetin Berkay. İşte ikisini de diyebilirsiniz. Sorun yok. Ee, bugün Survival oynayacağız. Şimdi önceden niye video gelmiyordu onu açıklayayım. Bu arada ağaç kes. Ee, benim video aman kasa patates oldu beyler. Ee, nasıl patates oldu? Şimdi ben RAM falan taktıracağım dedim, ekran kartı dedim. Ondan sonra bir kez formata gitti geldi falan, bir daha gitti geldi, RAM bulamadılar, bir şey demediler. Bir, bir iki hafta kaldı. Ondan sonra geldi, iyice patates oldu. Ee, şey falan açılmadı. Şimdi iyi, laptop'tan çekiyorum iyi kötü bir tane. İşte videolar geri döndü işte ya. Sorun yok yani. Ee, kup oynuyoruz. İşte iki kişi. Ah ah. War Thunder'ın şeylerine alıştım tabi ben de ya. Kontrollerine. Neyse. Ee, neredesin lan?
Abi ben taş kestim.
Oha, burası ne lan? Havada ağaç duruyor. Abi benim açtığım serverlar nasıl oluyor arkadaş ya?
O yaprak o mu?
Yok lan yok. Bu ne lan? Ha, buraya gelmiştik doğru. Şimdi evet, herhalde alacağız inventory. Neredesin oğlum? Gel lan bir yanıma.
Bir dakika.
Bir dakika, vaktim yok benim.
Sıfır.
Şunları şu kadar koy, şunları al. Aa, bir tane fazla koymuşuz. Neyse. Bunu şöyle şöyle. Tamam.
Geldim.
Gidiyor hadi gidiyor. Ben taş kazıyorum.
Nereye?
<laughs> Bak.
Neredesin?
Ee, ilk doğduğumuz yer var ya.
E.
İşte onlarda bir yerlerdeyim.
Arıyorum bekle.
Aha bak, gördüm seni. Bak lan bak işte, bak arkana bak.
Ne oradayım?
Geçenlerde gördüm seni. Neyse. <clears throat> Git sen. Ee, ne lan bunun adı? Ha, domuz kes.
Buradan ben kömür alayım.
Öf, bu da yeni bir program, Fraps değil. Nasıl çekiyor artık upload ederken belli olacak ha. Büyük bir ihtimalle bir yazı var işte, onu editleyeceğim.
Oğlum zom aman ne zombisi ya. Pig aman ne pigmeni. Domuzları kes, domuzları.
Abi ben bir şey kesem mi?
Hayır, zombi pigmen ak aklımda kalmış. Bir zombi diyorum, bir pigmen diyorum.
Abi, abi şey ben kömür kesiyorum.
Sen kömür pes. Aman kes, parçala.
Kar.
Ben de konuşamıyorum. Gece saat kaç? Oha kırk iki toplamışım lan. Topla topla.
Bir. Ama yedi saat bir şu anda.
İyi la.
Biz kafayı bulduk, video çekiyoruz.
Kafayı bulduk. Kafamın içinde duruyormuş.
Bu yüzden videolarım az izlenmiyor akbar.
Anlamıyorum dedin de neyse. Şunu bir altmış dörde çıkartalım artık ya. Burada altmış dört olur mu? Ha kırıldı, tam altmış oldu. O da olur. Şimdi klasik şunları bir yapalım. Teki bura, teki bura. Tamam. Tamam. Buraya bu. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Kömür kesin.
Kömür kessen. Ben niye iki tane yapmadım ya? Başka baltaya da ihtiyaç yok. Hadi gidelim. Şu domuz aman. Ha doğru, domuzları keseydin ya. Ben de konuşamıyorum arkadaş.
Abi sen kes abi.
Kesiyorum kesiyorum. Ne oluyor lan? Et mi alamıyorum ya? Kesiyorum kesiyorum, et gelmiyor arkadaş.
Kesin mi?
Ne biçim bağırıyor? Ne? Gel lan buraya. Tamam, burası temiz. Sen neredesin oğlum? Adam dağa yarıyor. Adam dağa yardı ya. Oğlum klavyeyi kıracaksın lan.
Kim?
Sen. Oha şurada, şurada bir şey var lan. Ah. Oha aşağı kadar indim ya. Öf.
Odun topladın mı?
Odun mu? Bilmiyorum.
Allah'ım.
Dur bakayım, ben de köm kömür buldum.
Bende altmış dört bir kömür var.
Hey tamam. Şurası ne ya? Oha gelsene bir. Lan neredesin?
Dur.
Gel şu dağı yarıp. Gel lan.
Biliyorum.
Bak bak.
Koşamıyorum.
Görüyor musun?
Vay, vay be.
Bak. Ee, şimdi şurada şelale falan var, gördün mü?
Evet.
Şimdi burasının manzarası iyi olduğu için ben burayı, burayı işte delip ev falan yapmak istiyorum.
Oy. Tamam.
Havada duran şeyler var ya. Tövbe subhanallah. Gel bakalım. Şöyle bir
Bakıyorum.
yaralım burayı. Bak şöyle kes sadece. Üstünü de kessene öküz. Neyse biz yaralım, geri döneceğiz arkadaşlar. Niye durmadı lan bu? Geri döndük beyler. Ee, evin son hali şu. Bu evde değil ki. <clears throat> İşte.
İşçiler demiş diye.
Ee, tamam.
Yeter mi abi ya?
Bekle dur da ben orayı ayarlayayım. Ne yapıyorsun oğlum sen yeri ya? Oğlum hepsini yap bari cobblestone. İyi tamam bu, tamam tamam yeter burası tamam.
Şöyle yeter.
Giriş girişe özel olur. Dur bakayım. Ev güzel şimdi. Ee, şöyle yanlara bir yerler açsak neyse. Ne yapalım oğlum şimdi? Bir koyun mu? Oba! Skeleton. Oha bir şey üst ha. Bir şey o üstüme atladı diyecektim.
Ben koyun alacağım.
Yalnız evin manzarası süper ya. Burada şelale var. Ne güzel.
Aa, altın zırhlı bebek zombi.
Hı hı hı.
Aa, aa, oha.
Dur bakalım. Şimdi ben buraya ne yapsam? Şöyle az daha genişleteyim ben burayı.
Git be. Ben şunlarla bakacağım.
Ne diyorsun oğlum sen? Neyse arkadaşlar biz evi tamamlayıp sabah oldu mu açalım hadi. Arkadaşlar geri döndük biz. Evi ben yaptım, bu gerizekalı gitti avlandı bir şey etti. Anlamadım ne yaptı. Aha evde böyle boktan bir şey oldu. Odun var mı lan?
Yok.
Git odun kes amele. Lan hiç mi yok odun?
Hayır. Bak.
Ver lan şey yapacağım. Balta. <laughs> Onun için bile şeyim yok ya.
Adam madeni gitti.
İyi maden yapalım. Ee, balta şöyleydi. Hı. İki tane yap ya.
Bende var.
Slime var. Slime öldürmüştüm bir tanesi. Neyse. Ha bu arada slime öldürdüm, onu da demeyi unuttum. Şimdi biz biraz boktan bir yere geldik gibi ya. Oy. Oy. Kes. Böyle ben buraları temizleyeyim ya. Demir falan buldun mu?
Yok koyun buldum. Tamam.
İyi kes, ne yapayım? Oğlum ya. Oha burası neresi? Aha. Kömür buldum. Hem de öküz gibi buldum ha. Ee, beyler. E, şeye başlayabilirim Hex'te. Bu yeni bilgisayar kaldırır öküz gibi. Ee, yani Hexxit başlayabilir, onu diyeyim. on dakika oldu zaten. İşte en son baktığımda. Bakacağız işte. Bir beş dakika daha o şey yapalım. Oynayalım. Bundan sonrasını ee, başka zaman çekeriz. Saat bir otuz bir.
O çok geç ya.
Öf. Beyler aranızda War Thunder oynayan var mı? Bir yazın yorumlara ya. Beni kimse dinlemiyor.
Ben oynuyorum bak.
Oba, oy. Ne oldu lan buna? E şimdi ne yapalım? Aksiyona mı girek?
Evet.
Öbürkü bölümde öbürkü bölümde madene girişelim.
Ama maden.
Ben şimdi zom aman e, pig, domuz falan öldürüyorum ya.
Ha, tamam.
Oğlum sabah namazını kılıp da mı yatsam ki ya?
Abi ben öyle
Oba. Gel la bura, öküz gibi kaçıyor ya. Yeri sallıyor. Ayı. Mu. La oğlum atı öldürünce de at eti çıksın ya. At eti yiyelim.
Bak ceviz.
At eti gerçi git McDonald's'a, McDonald's'ta yersin at etini.
Ceviz.
At eti, eşek eti, domuz eti ne varsa orada var arkadaş.
Burger King'de öyle değil.
Öyle, hepsi öyle ya.
Yok abi.
Lanet.
Var mı?
Öyle şey olmaz olsun ya. Abi onlar bozulmuyor şey. Hani biliyorsun ya. Hoca anlattıydı bir gün.
Ha, hatırladım.
Bir adam başına gelmiş işte. Adam şimdi beyler cebinde unutuyor şeyi. Anladınız siz. Ee, Burger King'e falan gitmiş. Cebinde unutmuş şeyi. Anlamışsınızdır işte. Yiyeceği şeyi. Ondan sonra adam e, bir yıl sonra bakıyor.
Hayır, on yıl, on yıl, on yıl.
Ha, on yıl sonra fark e, işte buluyor o montunu. Yani hiç bozulma falan yok. Bir şey bozulmuş, ne onları? Deyin adını.
Turşu,
Ne? Ha, turşusu.
turşu.
O da doğal olduğundan. Diğer yani hiçbir şey bozulmamış ilk günkü gibi. Yani plastik gibi şey işte. Yani dom lan bir git domuz eti. İnsan lafın üstüne gelmez. Sen ah. Ne oldu lan?
Lava düştü. Abi lava düştü.
Vallahi mı? Ha arkadaşlar, Keep Inventory var. O yüzden sorun olmaz. Var değil mi? Önünde bir şey gitmedi.
Hayır.
İyi. Hexit'e başlayayım da Hexit baya maceralı geçecek beyler. Şimdi onu söyleyeyim. Yalnız benim A C dört açmıyor ya. Önceki bilgisayarda açıyordu, bunu da açmıyor Assassin's.
Yok.
Açsaydı onunla da başlayacaktım da. Lan sen de bir kırılmıyorsun ya. Server olunca böyle oluyor işte. Minecraft bize bakmıyor. Bize düz veriyor Hamachi ile kurmak için. Demiyor ki git şöyle normal Hamachi siz direkt adamlar kursun girsin diye bir şey vermiyor işte. Devlet bize bakmıyor beyler.
A- acım ben. Ya şimdi Minecraft Survival tabi eğlenceli geçmez. Ama geçer bizle. İlk bölüm zaten gece kafamız iyi bizim. O yüzden ilk bölüm biraz can sıkıcı olabilir. İşte sıkıcı başlangıç zaten ya. Lan ben bir altmış dörtlük bir de on dörtlük kömür topladım. Öküz gibi kömür topluyorum. Ben büyüyünce madenci olacağım. Allah göstermesin. Oğlum şimdi elmas gerçekte eğer o kadar dipte çıkıyorsa oraya gidene kadar ölürüz lan. Sıcaklıktan. Mantıklı bence. Bilmiyorum ama. Ne yapıyorsun oğlum sen kreatif mreatif?
Ah, tamam. Iron baktım da var mıydı?
Oba. Ben de iki altmış dörtlük şey olacak. Bundan sonra kömüre gitmeyiz artık. Ee, şu an arkadaşım benim Çetin Berkay'ın şey geliyorsa klavye sesi öküz gibi bastığı için özür dilerim. <laughs> Geride kaldık gene. <laughs> Mal ya. Bilerek basıyorsun değil mi lan?
Yok abi sana.
Oh kulağım dinlendi yeminle ha.
Aa, burada bir tane çalışma masası var.
Oğlum ben böyle nerede lan? Ben eve geldim. Yalnız eve kapı lazım. Ben dışarı çıktım da şey kesmedim ya, odun. Ağaç kesmedim ben. Oy.
Bu ne lan?
Dit dit. Dit dit dit. on beş tatil girdiği de iyi oldu ya. Ben bayağı bunaldıydım derslerden ya. Oh.
Sen, sen bir de bana sor.
Çalış oğlum, çalış oğlum, çalış oğlum.
Oğlum çalış.
Oğlum çalış, oğlum şöyle et, oğlum böyle et arkadaş. Ya tamam. Şimdi önemli olduğu için diyorlar da bir yere kadar artık. Bir yerden sonra sıkıyor. O üç kere dört yüz yirmi odun var plank.
Sen oha düştü. Çocuğun internet gitti. İnterneti gitti arkadaşın. Dur bakayım. Ee, beyler adam gitti resmen ya. Öldü. Neyse o gelince bakarız veya ben videoyu bitiririm. İnterneti gitti adamın ya. Koptu. Oy. Ee, lan Hex'le başlasak arkadaş. Dur bakayım ben şunu yeniden bir arayayım. Ee, ee, hadi lan açıl. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaş bir zahmet gelirse. Yok, adam adam öldü bitti. Neyse. Ah. Şimdi video kaç dakika oldu ona bakalım, ona göre kapa e, kapatırım videoyu. Bir dakika. Beyler tam yirmi yirmi bir dakika falan olmuş. Videoyu burada bitirelim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada videolar devam edecek. on beş tatil olduğu için. Ben video biriktireceğim nasıl olsa. E, günlük beş video falan çekeceğim. Tekini yüklerim. Yani günlük dört tane video biriktireceğim yani. Ondan sonra okul başlayınca da onları teker teker upload edeceğim. Yani sorun olmayacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Aranızda War Thunder oynayan varsa yorumlara veya mesajdan bana ulaşsın bir zahmet. Hadi iyi günler, iyi oyunlar.